Mersin'in kentsel deniz ekosistemlerinin korunması adına Mersin Büyükşehir Belediyesi ve MESKİ tarafından Orta Doğu Teknik Üniversitesi Deniz Bilimleri Enstitüsü ve MedCities'in katkılarıyla iyi uygulamaların paylaşılması ve gelecek için atılacak adımların belirlenmesi amacıyla kentsel kıyı ekosistemlerinin restorasyonu konulu çalıştayımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Ee, bugün burada önemli bir çalıştay için bir araya geldik. Konumuz Mare Nostrum. Romalılar böyle dermiş. Bizim deniz demek. Akdeniz bizim deniz. Bizim deniz olduğunu yeni yeni anlıyoruz. Her yıl yaklaşık beş yüz altı yüz milyon insanın akın ettiği turizm maksadıyla ve kirlettiği bir deniz netice itibariyle bir küçük havuzmuş ve kirleniyormuş. Artık düzeltme zamanı geldi. Elimizden geleni yapma zamanı geldi. Bu e, çalıştay bizim için, yani bizim bölgemiz için sanki bir milat gibi olacak inşallah. Bir başlangıç olacak. Bundan sonra bu çalışmaları hızlandıracağız.
Deniz kirliliğiyle, ihbarlarla, şikayetlerle ilgili bütün konulara Mersin Büyükşehir Belediyesi olarak e, anında müdahil oluyoruz ve e, çözüm üretiyoruz. Denetim yetkisi bizde olduğu için de biz e, gerekli ekipmanlarımızı, e, deniz araçlarımızı ve personelimizin, uzman personellerimizi e, arttırarak denetimlerimize devam ediyoruz. Bizim bütün denetim yaptığımız e, yerler e, bu alanda. Bu alandaki gemileri yirmi dört saat izleyerek, takip ederek gerekli müeyyideleri yapıyoruz. Amacımız denizi kirletmesin, e, kirletilmesin, temiz kalsın ki az önceki e, konuşmalardan da hep gördük. Çok ciddi bir risk altındayız, bir yük altındayız, kirlenme yükü altında. E, bununla ilgili yine yetki alanımızda e, özellikle katı atıkları, yüzeydeki katı atıkları ve kıyıdaki katı atıkları toplamayla ilgili birçok etkinlik yapıyoruz. Şu görmüş olduğunuz deniz süpürgesi aracımız günde iki kere, bazen üç kere çıkarak e, girebildiği bütün alanlarda temizlik yapıyor ve e, sürekli bir temizlik yapıyor. So, şu görmüş olduğunuz rakamda aslında bir yıllık veri. Biz e, deniz denetimi yaparken e, bütün deniz araçlarının sahipleri olan gemi acentaları, armatörler, liman başkanlığı her yere şunu bildiriyoruz. Biz yirmi dört saat esaslı olarak çalışıyoruz ve bu yirmi dört saat esaslı çalıştığımız yerde e, sıfır tavizle gidiyoruz ve denetimlerimizde e, deniz kirliliği yaratabilecek her konuya dikkat ediyoruz. E, bugüne kadar bin iki yüz altmış dört Denetime çıktık ve bunların yetmiş bir adedini maalesef idari yaptırım uygulamak zorunda kaldık. Ve e, önemli bir konu da e, bir SCADA merkezi kuracağız biz de MESKİ'nin kurmuş olduğu gibi. Yine yetki alanımız içerisindeki, içerisindeki yaklaşık yirmi altı noktaya e, yirmi dört saat izleyebileceğimiz şekilde tüm e, deniz araçlarını veya denizdeki her türlü faaliyeti izleyebileceğimiz bir SCADA sistemi ile ilgili ihale aşamasındayız. E, bu, bunun ismi de elektronik gemi denetleme sistemi. Bununla artık daha etkin olacağımızı düşünüyoruz.
Kara ekosisteminden çok daha kırılgan olan e, deniz ekosistemi ve kıyı ekosistemi e, zaten e, doğa temelli olmayan bir şehircilik anlayışı ve e, gittikçe artan bir kirlilik yüküyle tehlike altında. E, bunun üzerine bir de iklim değişikliklerinin neden olduğu sıcaklıklar ve bu sıcaklıklar sonucunda meydana gelebilecek olan e, deniz seviyesi yükselimleri bu tehlikenin giderek e, daha büyük bir e, oranda artmasına neden oluyor. Bugünkü toplantımızda e, kentsel kıyı ekosistemlerinin e, restorasyonu, e, doğa temelli çözümlerinin nasıl gerçekleştirileceği, mevcut durum tespitleri ve önümüzdeki süreçte e, üzerimize düşen bizlerin yapması gereken çalışmaları anlatacak olan e, değerli arkadaşlarımız var. Birinci sunumumuz kıyı ekosistemi restorasyonu. ODTÜ Deniz Bilimleri Enstitüsü'nden doktor öğretim üyesi Korhan Özkan hocamız sunacak.
Ee, temel temamız tabii kıyı ekosistem restorasyonu, Mersin bir deniz kenti. Ben alt başlık olarak hani Mersin'in yok olan doğası ve antroposen çağının kentlerinde doğayı korumak mümkün mü temasını seçtim. Tabii buradaki odak antroposen. E, biliyorsunuz jeolojik çağları isimlendiriyoruz. Bunlar milyonlarca yıla tekabül ediyor. E, şu anda da aktif olarak yeni çağı insan çağı olarak e, isimlendirmek üzereyiz bilim camiası olarak. Daha doğrusu jeologlar olarak tabii onlar isimlendiriyorlar. E, buradaki önemli işte kilit kelime antroposen, çünkü günümüze baktığımızda artık paradigma değişiyor. Hani bir örnek vermek gerekirse böyle birkaç figür vermek isterim. Hani dünyadaki tüm karasal yüzey alanlarının yüzde ellisini doğrudan ya da dolaylı insanlar olarak biz kullanıyoruz. Biz zaten kendimizin bir miktar köyümüz var, kentimiz var. Biz burada yaşıyoruz. E, kurt kuş da ileride bir yerde milli park ilan ederiz. O orada varlığını sürdürür. Ne de olsa doğanın o kısmı gayet iyi durumda. Velhasıl e, bu ada martıları şu anda Mersin'de sadece Aydıncık'ta bulunan e, adalarda kaldılar. Büyük ada, Küçük ada ve Yılanlı Ada. Büyük adada üreyemiyorlar ama Küçük Ada ile Yılanlı Ada arasında e, kolonilerinin yerini değiştiriyorlar. Genelde tabii bu canlıların üreyebilmesi için adada öncelikle yırtıcı olmamalı. En önemli kısıt e, üreme habitatının yokluğu. Ve mesela Avrupa'da, Amerika'da yapılan güzel örnekler var. Biz de Türkiye'de bunu gerçekleştirmek istiyoruz. E, yapay üreme adaları yaparsak bu sulak alanların içine, yüzer adalar olabilir, kalıcı adalar olabilir. Çok hızlı şekilde bu deniz kuşlarının geri geleceğini düşünüyoruz. Çünkü deltalarda e, balıklarımız, e, yani deltalarda besin yokluğu yok, üreme habitatı yokluğu var.
Yabancı türlerin Doğu Akdeniz'de e, ve kısmen Orta Akdeniz'de etkilemeye başladığını anlatıyor bu e, e, görsel. Batı Akdeniz'in hala Akdeniz karakterini koruduğunu e, gösteriyor. Peki biyoçeşitlilikle ilgili temel bilgilerimiz var.
Toplamda yüz otuz iki parametrede akrediteyiz. Laboratuvar şube müdürüm de zaten burada. Arzu ettiğinizde laboratuvarımızda gezdirmekten oldukça bir keyif alırız sizlere. Atık su arıtma tesislerimiz şehir genelinde yirmi altı tane atık su arıtma tesisimiz var. Bu tesislerden on üç tanesi konvansiyonel dediğimiz biyolojik, ileri biyolojik atık su arıtma tesisleri oldukça büyük tesisler. bir milyon elli bin nüfusa hitap eden tesisten kırk bin nüfusa hitap eden tesise kadar farklı segmentte tesislerimiz var. Bunun yanında e, paket atık su arıtma tedi-, tesisi dediğimiz daha modüler, daha küçük kapasiteye hitap eden, e, daha lokasyonel e, ve işlev gören biyolojik atık su arıtma tesislerimiz de mevcut vaziyette.
Uh, as I told you before, this program is done under the Ocean Science uh, Decade. It's, I don't, maybe you, all of you uh, well know it, but I would like just to give you a bit of information. So as I told you, we did a first workshop uh, in Barcelona, and here you can see some of the conclusions that um, we define.
You see the, um, the green dots are related to uh, the genomic stations for, from Emobon. I don't know if you are re-, like familiar with that, but basically you see that there's like some, some of them, but like not a lot of them along the whole, um, European area.
Şurada göreceksiniz. Şuradaki taşlı bir bölge var. Onların hepsi yapay olarak oraya koyulmuş. Çok az olduğu için fazla şey görme şansımız olmayacak muhtemelen bugün de. Da şuradaki bu da dediğimiz deniz salyangozu var. Onları hemen onun üzerine anemon, küçük anemonları görürsünüz. Taş kaldırdığınızda, taşları diyeyim her grubunda biz ona filum diyoruz. Ee, şeyden tutun da ekinoşyan. Ondan sonra o türü oraya koyacağız. Geliyor ya. Yani normalde bizim ne bileyim hepimiz çocukluğumuzda deniz kabuğu toplardık da bu kadar. Bu da bu da yabancı tür. Ama ben size şöyle söyleyeyim, yani ilk girişi onların etrafına çok fazla tutunan, çok sık görebileceğiniz şeylerden biri.